Geliyor, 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 yine geliyor. Hikmet Usta yine döktürmüş. Nereden başlayalım? Bak böyle bak, orijinal köy burgulundan başlayalım. Hele gel bir de böyle bir desti kebaba bak, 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 bak. Vay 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 vay. Olmazsa olmazımız yine gerdan kızartmamız. Görüyorsun, her biri yarım kilo. Böyle kemikli kuzu kavurmamız. Hele bundan sonra havalar serine gittiği zaman daha da çok olacak yemek çeşitlerimiz. Bu da tandırımız, bak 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 bak. Etin bolluğunu görüyorsun. Göstermelik et değil ha. Doyurucu, göz doldurucu. Haşlamamız yine her zamanki gibi dört yüz elli gram kuzu haşlama, incik haşlama. Hele bir de bizim neyimiz var? Gördünüz mü? Güveç, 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 güveç. Diyarbakır güvecimiz. Vay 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 vay. Adres mi? Paçacı Hikmet Plus Ataşehir. Tek adres.
Menşure hanım.